Değerli basın mensupları, bugün 17 Ağustos.
Balıkesir'de meydana gelen 6.1 büyüklüğündeki depremin ardından bir haftadır bölgede olan AFAD Genel Başkanı Ali Hamza Pehlivan, 17 Ağustos depreminin yıl dönümünde açıklamalarda bulundu.
O depremde 45 bine yakın vatandaşımız yaralanmıştı. 112 binin üzerinde bina ağır hasarlı hale gelmişti. 16 milyon insan toplamda etkilenmişti. Bir kere daha yakınlarına başsağlığı diliyorum kaybettiğimiz vatandaşlarımızın ve böyle afetler Allah bir daha göstermesin diliyorum. Tabii 99 depremi, depremleri biliyorsunuz 17 Ağustos'ta ve arkasından 12 Kasım'da da Düzce'de meydana gelmişti. O günün şartlarında tabii imkanların daha kısıtlı olduğu, özellikle arama kurtarma faaliyetlerinden ulaşım, haberleşme, diğer faaliyetlere yönelik değerlendirmeler yapıldığında sonraki süreçte adeta o depremlerden çıkartılan sonuçlar, sonrasında ortaya konulan anlayış ve çalışmalar, bilimsel çalışmalar 99 depreminin bir dönüm noktası olarak değerlendirilmesine vesile oldu. Ve aslında AFAD kurumumuzun da kuruluş süreçlerini başlangıcı olarak da görebiliriz.